Selamlar ve sevgiler sevgili dostlar. Elimizde kalan son meyveli limonlarımıza bakın. Artık bunların meyve vermeleri için, güçlerini toplamaları için meyvelerini toplamamız gerekiyor. Ancak cinsleri belli olsun diye meyvelerini şimdilik üzerlerinde durduruyoruz. Yaprak buruşması tabii ki altlarındaki örümceklere bakıyorum. Örümcek bit oldu mu yaprakları buruşabilir. Bir de saksınızın altında böyle ot bitiyorsa toprağı güzeldir. Eğer hiçbir şey bitmiyorsa toprağınız sıkıntıdadır. Bunlar ekşi limon. Bunlar da yedi verendir. Ancak bunlar biraz ekşidir. Bunların limonları biraz daha geç zamanlara kadar dayanabiliyor. Ve diğerleri gibi kırmızı olmuyor, sarı oluyor. Sarı limon. Bazıları da bunların hastası. Bunlar light değildir, biraz daha ekşidir. Güzel bir limondurlar. Yedi verendirler. Bunlar bize Akdeniz tarafından geldiler. Burada alıştırdık. Soğuk mevsime beş altı yıldır. beş altı yıla yakın bizdedir ama yine de korumaya alıyoruz. Bölgemiz biraz daha soğuk. Arzu eden dostlarımıza böyle limonlu vaziyette gönderiyoruz. Bakın saksılarımıza koyun gübresi, bak görünüyor koyun gübreleri şöyle. Şöyle tek tanesi zeytin çekirdeği gibi. Çok önemli. İki günde bir yağmur yağıyor, iki günde bir böcek oluyor. Yağmur yağdı, yağmur sonrası hemen böcekler oluşmaya başlar. Yani ilaç vurma fırsatı yoktu ancak çiçekteyken kimyevi ilaç vurmuyoruz. Elimizde yağ falan yapıyoruz böyle Arap sabunuyla falan, zeytinyağı, onlar temizliyor.
Evet sevgili dostlar, herkese saygılar ve sevgiler sunuyorum. Limonlarımız mevcuttur. Herkes gördüğünü görsel olarak alabilir. Bunlar günceldir. Bugün yirmi yedi Nisan iki bin yirmi üç. Herkese saygılar ve sevgiler sunuyorum. Allah'ın selamı, selameti, bereketi üzerinize olsun sevgili dostlar. Diğer videolarda görüşmek üzere.